Evet arkadaşlar. Bugün mağara. Buradan manzarayı manzarayı göster.
Ben kameramanım.
Kameramanımız gözüküyor mu? Arkadaşlar daha burası bir şey değil.
Gözüküyor gözüküyor.
Şimdi yukarı çıkacağız. Oradan da bir manzarayı izleyeceğiz.
Hı hı. Ama burada da insanlar var. Yani. Şöyle. O kanal sahibi, ben de arkadaşıyım.
Arkadaşlar bakın. Kanal sahibi benim.
İşte dedim.
Büyük arkadaşlar. Kanal sahibi ben zaman göz çıkmak zorunda.
Yani yani kanal sahibi bir. Çocuğun adı Yankut'muş. Hı hı.
Yakut mu?
Yankut, Yankut galiba.
Yakut o ne lan?
Bilmiyorum. Arkadaşlar şuraya çıkmaya çalışacağız.
Arkadaşlar çocuk. Ya, onun çocuğu varmış orada.
Kanka konuşma ya.
Çocuğuna seslenmiş.
Hı hı. Bize, bize sesleniyorlar zannettim. Zannettik.
Arkadaşlar yani. Şimdi bu arkadaşlar videoyu durdur arkadaşlar. Videoyu durduruyoruz, şeyde devam edeceğiz. Yukarıda. Durdurdun. Durdur.
Ha, dur, dur. Lan.
Arkadaşlar buranın manzarası bu şekilde. Durdurduk. Şimdi
Oğlum burada merdiven var. Buradan çıkalım.
arkadaşlar şimdi çıkıyoruz hala. Şu an hem sizin buraları görmenizi sağlıyoruz hem bu kameraman hayaliymiş buraya çıkmak.
Ya önceden çıkıyordum da tek başıma böyle rahat çıkamıyordum.
Ya.
Gel.
Nereye çıkacağız bu? Arkadaşlar bir şey değil mi? Burası çok güzel. Arkadaşlar biz turist değiliz ha.
Biz.
Bir dakika, burası mağaraya mı çıkıyor?
Evet.
Bu yarasa vardır.
Ses geldi, ses geldi. Yaprak çırpma. Gel gel buraya, buradan gidelim.
Ya.
Buraya değil. Şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bak siz siz olun. Şurada şöyle ateşler yakın.
İleri sarın arkadaşlar. Arkadaşlar siz heveslenip çıkmayın sakın. Biz sadece sizin için yapıyoruz, denemeyin.
Yani arkadaşlar, ha bizim yanımıza gelin.
Ha bak, bizim yanımıza gelirseniz önlemliyiz arkadaşlar biz. Burası nereye çıkıyor?
Ya yani ya hemen yandan yan.
Arkadaşlar bakın sizin için deliklerden falan gidiyoruz. Sizi seven birisi var orada.
Arkadaşlar ben size şurayı göstereyim. Ya, yani çok bir şey yok da.
Ha yok yok ki, nereye göstereceğim?
Kanka ben bir şurayı göstereyim mi?
Göster bakalım. Fenerini yak öyle göster.
Fener'i nasıl yapacağım?
Ha. Ha ha. Arkadaşlar böyle göster. Ben de gelen mi? Tamam, diğer tarafa göster gel.
Oğlum kanka yanıma gel lan, korkuyorum. İlerlemesi var.
İlerlemesi mi?
Ben buradan siksen bile tövbe. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar
Oğlum yarasa falan yok.
ben ama yararlı bulmuyorum.
Ben gidiyorum. Ya amına ya da gitme ya. Sen git, sen gelmiyorsan ben de gelmem. Aslında ben gitsem sen de gelirsin de.
Gelirim ama şarjım az kanka, o yüzden ışığı yakamayız. Şarjım bir bitti mi ışıksız kalacağız abi. Gel ışığı kapat. Aydınız da benim bu, bekle.
Şuradan da bekle be.
Kapattım.
Oğlum sakın.
Arkadaşlar ışığı kapattık. Pek karanlık değil. Karanlıktan korkmaz oldum. Arkadaşlar biz şu an çıkıyoruz çünkü büyükler var. Şansa denk gelmişiz değil mi İbrahim?
Hı hı. Dur.
Bizim tanıdığımız yer ama.
Söyleyelim de şu o büyük alanın şeyine tamamen girmesinler. Kanka yarasa yarasa falan sıkıntı.
Burada yarasa var desek.
Kanka gel şuradan karşılarına çıkalım. Şuradan gidelim kanka. Kendimize sıkıntı yapmayalım. Gel şuradan gidelim.
Yok ya, şuradan gidiyor.
Bekle bir. İlk önce bir şuraya söyle. Gel ben varım.
Şey güzel mi gülüm?
Güzel güzel. Hatta şurada bir tane yer var. Biz kay kayış oraya çıkacağız. Güzel ya, yarasa.
Gitsin rüzgarın şimdi aşağı doğru.
He?
Yarasa falan yok, temiz.
Buralarda yok da şuralarda çıkabilir.
Ne?
Orada çıkar. Burada yarasa yok abi.
Şurada yarasa çıkabilir.
Yarasa.
Yani hemen çıkmaz da şuradan şuraya bakmak istiyorsanız
Burada yok.
Yok yok.
ucundan.
Bu da adam fotoğraf çekilecek. He. He.
Ama oradan yarasa çıkabilir abi. Dikkat edin siz yine de.
He?
Oradan yarasa çıkabilir.
Ama gitmeyiz biz yani, gitmeyiz.
Yok yok, zaten yarasa buradan bakacağız ya.
Gitmeyiz biz be yavrum.
Ha buraya burada.
Siz buralısınız değil mi?
Bozuk diyor, bozuk.
Ha burada bir şey yok. Da orada bir yarası çıkabilir.
Hı.
Aman çıkmayız gari.
Şöyle gitti fotoğraf çekin.
Burası temiz. Burası, buraya girebilirsiniz.
İnanç.
Gitmeyiz.
Kameraman biz şuraya gideceğiz.
Gitmeyiz, size de çıkar.
Yürü.
Burada yarasa yok. Burası farklı.
Yürü, yürü abi yürü.
Kar gitmeyiz.
Orası da farklı.
Git git ileri doğru git.
Bekle. Biz şeyden çıkalım da.
Dur kanka.
Gözükmüyor.
Montları çıkartalım.
Gerek yok.
Kan?
Gerek yok.
Kanka. Bak. Böyle yerlerde montu.
Üstüne bağlarsın.
Kanka üstümüz kirlenirse annemler kızar. Hadi bak.
İyilikle iyilikle.
Yok yok. Kanka üstümüz kirlenir.
Kime vereceğiz?
Bak şu kenara koyarız.
Ha iyilikle.
Hayır.
İyilikle.
Hayır.
Ya oğlum video kayıtta kavga etmeyek şimdi. Montları abilere versek.
Yok ya oğlum.
Ama şey soğuk olur mağara, gel.
Oğlum bak. İnanç. Bekle o zaman beni ya. Nasıl ben bunu bağlayayım?
Benim o iki, üç kolum mu var?
Yo tutsana.
Oğlum.
Tutsana bir. Çıkıyor mu? Tamam dur.
Oğlum bak ben ne diyorum bir de biliyor musun? Buradan böyle zorla iniyoruz. Hem buradan kayarak inebiliriz. Bir yandan iyi kanka.
Tamam. Hadi.
Çıkar şu köşeye koyam.
Oğlum ama ki burada ki. Burada da kirlenmez mi?
Oğlum.
Koy kamerayı.
Koydum, bizi çekiyor şu an. Arkadaşlar. Ama öyle biraz solucan.
Biraz kol, solucanlar alıyor ama.
Olsun Recep.
Ama bu böcek falan alır.
Ne diyorsun? O zaman şu köşeye koyalım bak. Buradan böcek almaz.
Bir boş örümcek alabilir misin?
Basit.
Ben gideceğim, vereceğim. Vereceğim tutar.
Montumuzu tutabilir misiniz mi diyeceğiz?
Hı hı.
Tamam.
Bu kamera sende değil mi?
Hı hı, ben de.
Bunu bir yere koydum çok zor.
Gel gel. Gel yavrum gel.
Gel de şuna can gel de gelmiyor da. Gel de.
Gel, gel de götüreyim.
Gel
Gel gel.
Gel ahim arkadaş olun gel.
gösterelim gel de.
Gel.
Gel sana bir şey göstereceğiz gel.
Bak mağara götür.
Kaça gidiyorsun sen?
Beşe.
Biz beşe gidiyoruz.
Ee, bu da üçe gidiyor.
Ha.
Hı.
Adı ne?
Gel.
Cankut.
Cankut.
Gel bak mağaraya götürecekler yavrum.
Cankut.
Gel ya.
Gel.
<laughs> Gel.
Gel ya. Gel gel.
Arkadaş gidin gel.
Gel arkadaş olun.
Sen köylerinden buranın içinden İnönü.
Gel sana bir şey göstereceğiz.
Bak bana bunlar biliyor bak gel.
Gel içini gezdirecekler gel.
Gel yavrum bunlar bilirler. Biz bilemeyiz.
Vallahi bir şey göstereceğiz ya gel.
Gel.
İçeride iki var ya.
Gel seni soksun buraya gel.
Bekle.
Arkadaş edin gel bak burada.
Gel. Buraya geliriz.
Ha bak bunlar.
Abi şunu tutabilir misiniz?
Tutayım tutayım. Siz köylerinden buraya İnönü mü?
Buradayız, buradayız.
He he.
Burada yaşıyoruz.
Hı. Ver ben de tutayım onu ver.
Yok yok. Kom ya işte
Yok, kayıtta mı?
evet.
Dur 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 dur. Adamları sıkmayalım.
Pardon ha.
Al.
Girdik.
Başla. Başladın mı?
Hı hı.
Gel Cankut.
Evet arkadaşlar, Cankut diye bir arkadaşımızla tanıştık.
Gel beraber Bana bak buna gel.
Şurada delik var.
Gel bakalım.
Geç diye gel.
Cankut gelecek mi? Gel Cankut gel.
Cankut burada, Cankut burada.
Cankut gel. Ha.
Cankut. Efendim. Gel.
Tam gel.
Kayda çıkmak istiyor musun? Kayıtta mı Cankut?
Hı hı. Kayıtta.
Arkadaşlar bu yeni.
Cankut. El salla.
Korkma çocuklar.
El salla.
Korkma.
İleride ne var?
Bilmiyoruz.
Çok uzaklara gitme.
Önden gitme, önden gitme.
Önden gitme bak.
Cankut gel.
Yok yok.
İbrahim gelin dönün.
Bir şey yok.
Buradan sonra yok.
Tamam geri dön. Gel. Gel Cankut. Geç sen. Oradan gidiş yok.
Bu ne? Çıkmaz mı?
Cankut geri gel.
Geliyor. Geldik geldik.
Ha, aferin çocuklarım. Çocuklarıma aferin. Siz de gelin bugün. Oldu mu? Cankut'la arkadaş olun.
Dur çekeyim onu.
Dur yavaş.
Yavaş yani.
Yavaş yavrum.
Ben de maşallah gel.
Ayakta geldi.
Gel. Gel yanıma gel.
İbo şu izlerinin hali ne?
Dön bana bak.
Hı.
Gel.
Işığı kapat.
Bana bak, resmi çekeyim.
Yok o
Tutsana
Resmi
bunlar da.
kanka.
çekti.
Biz
Kayıtta.
Bunları da çek.
Onları da size çekeyim.
Gel.
durduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu niye bulanık? Bekleyin. Kamerayı sileceğim. Arkadaşlar manzara birazcık kötü. O yüzden arkadaşlar daha buralara gitmemiz imkansız çünkü yol aşırı ince, o yüzden biz de iniyoruz. Bay bay, bekleyin.
Evet arkadaşlar. Şuraya çıktık. Oğlum koşma da. İnan sen oradan git.
Yavaş in.
Gel Cankız burada inek gel.
Ve indi.
İndi indi.
Ağacı. Çorapçı çıkıyor.
Bu da polis karakolu nerede? Emniyet.
Eski mi? Yeni mi?
Yeni.
Yeni.
Halk eğitimin orada.
Değişti mi eskisi?
Şurada.
Eskisi.
Şurada bak.
Şehit İsa.
He, orası mı?
Hı hı.
Eskiden neredeydi?
Şu şu okulun
Eskiden oradaydı.
Eskiden oradaydı, ondan dedim he.
hı hı.
Depremden hasar gördü.
Ha. Neresi şimdi?
Şimdi şuradaki
Halk eğitim var ya.
Beyaz evla var. Lojman, onlar lojman mı?
beyaz bir tane bina var onun arkasında.
Ha, onun arkası ha. Ha ha. Polis karakolu anahtarı bak. Yeni.
Buraları yasak değil mi be yavrum geldi?
Yok yok.
Ha? Değil mi?
Yok değil.
Buralara merdivenle yapacak herhalde.
Yasaktı. Artık açıldı.
Yok buralara şey yapılmıyor yapılmayabilir bilmiyoruz da.
Ha, açıldı.
Bu dur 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 dur.
Dur bak.
Zaten biz videonun başında da gördük aşırı iniyor.
Hı hı.
Benim var. Çok iyi iniyorsun. Lütfen şey abone.
Ben
Şimdi.